Arkadaşlar merhaba. Çarşılı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videoları beğenirseniz sevinirim. Herkese teşekkürler. Maça gelince Antalya'da oynayacağız. Alex var Antalya'da. Bakalım. İnşallah güzel bir maç olur. Beşiktaş derbisi öncesi inşallah kazanacağız.
Spor.
Hadi oğlum.
Galatasaray karşılaşması başlıyor.
Haydi aslanlar.
Galatasaray mücadele başlıyor. Hadi. Icardi yerden gönderdi. Yunus son anda müdahale. Mert geldi önüne. Mert Yılmaz.
Haydi oğlum. Haydi oğlum.
Orta geldi ceza sahasına kafa.
Icardi! Icardi!
Icardi.
Mauro!
Anında başladı.
Kral, kral geri döndü.
Bir gol attı Icardi. Galatasaray Antalya'da 1-0 önde. Mauro var. Larsson. Güray kaleye doğru gönderdi Muslera.
Oo, son anda Muslera. Son anda Muslera.
Muslera ucuyla.
Aslanım benim be.
Şalay. Şalay. Salah.
Salah'a bak nasıl oynuyor ya.
Şalay. Geçti. Şalay kaleye doğru. Piriç son anda.
Oo.
Kenan Piriç.
Bu Salah iyi iş yapacak.
Ulan Şalay yerden gönderdi.
Hadi lan.
Kimse dokunamıyor kale önünde. Pozisyon bu. Yunus topu istiyor.
Lan hadi ulan şuraya ya.
Icardi arkada bekliyor. Abdülkerim. Berkan'a pas. Berkan Kutlu. Galatasaray geliyor Antalya'da Berkan.
Hadi oğlum.
Attı çalımı Berkan. Aradan bıraktı Berkan. Yunus şimdi orta sekti. Şut Piriç. Mertens.
Oo.
Dönen top Mertens.
Lan lan lan.
Piriç bir savunma. Karambol. Atak devam ediyor. Yunus'tan orta geldi. Şalay açtı. Galatasaray gole yaklaştı Antalya'da. Aradan Ali Şansalan bir topu çaldı.
Adamın burnunu kırdım be.
Roland darbe aldı. Güray sarı kart gördü.
Ya sağ bekimiz devşirme. Sol bekimiz devşirme. Ne yapacağız?
Yunus bıraktı kanada. Şimdi orta ceza sahasına Abdülkerim kafa dışarıya.
Oo, aman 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 aman.
Şimdi Larsson. Larsson bıraktı Erdal. Şut kaleci Muslera.
Oo, aslanım benim be. Muslera'm benim be.
Lucas Torreira. Berkan geliyor kanatta. Berkan ceza sahasında. Orta Şalay Piriç. Kenan Piriç bir kurtarış daha Piriç'ten. Roland Şalay gole yaklaştı. Galatasaray formasını ilk golüne. Piriç, Mertens. Yeniden Yunus'a.
Haydi oğlum. Haydi oğlum.
Ceza sahası. Mauro.
Icardi! Icardi! Bu adam Osimhen geldi diye yas tutacak bir adam değil. En son yas tuttuğu gece etrik yaptı bu. Etrik. Icardi! Aslanım benim be.
Durumda Antalya'da.
Haydi de oğlum.
İki golde Icardi'den.
Aslanım benim be.
Galatasaraylı taraftarlar seviniyor Antalya'da. Larsson'a. Larsson. Kendi gidiyor Larsson. Gayiş'ten Larsson'a.
Lan.
Larsson'dan Gayiş'e. Adolfo Gaich dışarıya.
Ha ha. Denize gitti top. Denize gitti. Denize, denize gitti.
Gaich.
Denize gitti top.
Osimhen. Osimhen'e. Victor Osimhen.
Osimhen!
Girer girmez. Girer girmez.
Osimhen maskeyi çıkardı aslanım.
Osimhen.
Maskeyi çıkardı.
Osimhen maskeyi çıkardı.
Maskeyi çıkardı aslanım. Lan ne oldu lan bu offside?
Offside kararı geldi.
Lan bir gol attı adam, onda offside yaptınız ya.
Gabriel Sara. Hakim Ziyech. Ben Osimhen vurdu Kenan Piric.
Oo. Oo, oo, oo.
Piric uzandı. Direkt dibinde. Şalay attı çalımı yerde.
Hoca be, faul be. Adam çevir düşürüyor.
Ziyech topun gerisinde Galatasaray'da. Ceza sahasına gönderdi. Savunma kafayla.
Lan.
Osimhen. Victor Osimhen.
Osimhen! Gole bak, gole bak, gole bak, gole bak, gole. Gole bak, gole. Aslanım benim be. Rogoşata. Rogoşata. Ne lan bu? Ne oldu lan bu?
Antalya'da süper gol.
Ne oldu lan bu? Kuşlar korkun kuşlar.
Süper gol.
Aslanım gole bak be.
Koştu kulübeye. Arkadaşlarına koştu.
Osimhen.
Osimhen.
Ayrıl da gel oğlum.
Şu anda Antalya'daki tribündeki taraftarlar da Osimhen'i alkışlıyor. Hakim Ziyech sağ ayağıyla Barış Alper'e gönderdi topu. Barış Alper Yılmaz.
Ver lan, pas ver lan Barış.
Barış Alper çaprazda. Barış Alper Osimhen kaleci dışarıda.
Lan bencillik yapma lan.
Galatasaray Antalya'da 3-0 kazanıyor.
3 puanı 3 golle aldık. Beşiktaş düşünsün. Kartallar. Bakalım. Abone olmayı unutmayın.